Filmi ya da paylaşmış olduğumuz oyunu indirmek için görmüş olduğunuz gibi videonun başlığının sonunda indirme linki yazan yerin iki nokta üst üsteden sonrası kısımda HTTP ile başlayan yeri kopyalıyoruz. Yeni bir sekme açıyoruz. Yapıştırıyoruz oraya. Enter'lıyoruz. Can sıkıcı 4 saniyelik bir videonun ardından çarpı koyuyoruz. Bekliyoruz burada. Devam et diyoruz bir kere. Sonra bekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi filmimizin 3.2 GB'lık indirme kısmı açıldı. Son hızda indirir. Gerçekten IDM'de kullanıyorsanız müthiş bir hızda indirirsiniz. Link patladığı zaman lütfen yorumlarda belirtin. En azından yenilemeye çalışırız. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada açıklama kısmında da şöyle göstereyim. İndirmiş olduğunuz zipli dosyanın şifresi mevcuttur. İyi seyirler dileriz. İyi günler.